Son yıllarda dünyadaki yaşam koşullarını her alanda olumsuz etkileyen iklim değişikliğinin Trakya'daki tarım topraklarında nasıl ve ne kadar bozulmaya neden olabileceğinin tespiti için bilimsel bir projenin yaşama geçirildiği belirtildi. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi tarafından hazırlanıp Avrupa Birliği tarafından desteklenen T R yirmi bir Trakya Bölgesinde İklim Değişimine Uyum İçin Nötr Arazi Bozunumu adlı projenin tanıtımı Namık Kemal Üniversitesi'nde yapıldı.
Öğretim üyelerinden e,
Rektörlük Senato Salonu'ndaki toplantıda Namık Kemal Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Fatih Konukçu basına bildirmede bulundu. Namık Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mümin Şahin ile proje ortakları Tekirdağ ve Edirne İl Tarım ve Orman Müdürü ile Kırklareli İl Tarım ve Orman Müdürü Yardımcısı, proje iştirakçileri Tekirdağ Bağcılık Araştırma Enstitüsü Müdürü, Edirne Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürü, Atatürk Toprak Su ve Tarımsal Meteoroloji Araştırma Enstitüsü Müdürü ile çok sayıda basın mensubunun katıldığı toplantıda Profesör Doktor Fatih Konukçu proje ile ilgili geniş kapsamlı açıklama da yaptı.
Bakanlığı'dır. İklim Değişikliği, e, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı İklim Değişikliğine Uyum Hibe Programı kapsamında bu projeyi, projeleri hibelendirmektedir. Kaynağını ise Avrupa Birliği'nden almaktadır. Bu önceliklerden birincisi yeni yerel iklim eylem planlarının ve stratejilerinin geliştirilmesidir. E, ve karar verme araçlarının hazırlanması olmaktadır. İkincisi ise risklerden kaçınmak ve riski önleme. Üçüncüsü sektörlerin dayanıklılığının artırılması ve dördüncüsü de genel olarak bilgi ve deneyim alışverişinin artırılması, farkındalığın oluşturulmasıdır.
Toplantıda Profesör Doktor Fatih Konukçu ile kurum müdürleri basın mensuplarının sorularını da yanıtladı.
Bu toplantının sonunda kendi e, hocalarımızla birlikte değerlendirip bize bir sonuç bildirgesi verirseniz çok daha kıymetli olacak bir. İkincisi mesela T R yirmi bir bölgesi diyorsunuz. Biz bilmiyoruz. Yani bilenler vardır ama ben bilmiyorum. T R yirmi bir bölgesi nedir? Ne içeriyor? Üçüncüsü Birleşmiş Milletler raporunda iki bin, e, yani yüzde ellisi, yüz, yüz, iki bin ellide yüzde doksanı bozunuma uğrayacak diyor. E, yüzde otuz beşi de bozunuma uğramış diyor. Bunun ilimizdeki oranı nedir biliyor musunuz? Ya da böyle bir çalıştayı e, yapmayı niye başlatıyoruz gibi sonuçlar lazım bize. Şimdi biz burada ders der gibi dinliyoruz ama kamuoyuna nasıl aktaracağız? Daha somut veriler olursa
Sonuç bildirgesiyle ilgili olarak hazırladığımız teknik not bir, bir buçuk sayfa civarında e, elinize ulaşacaktır mail adresinize. Ya iklim değişimini önleriz ki bu bin dokuz yüz seksen yedi yılında ozon tabakasının tahribatı ile başlamış olan Montreal, Montreal e, protokolünden başlamış, sonra Kyoto Protokolü, Paris Konferansı, Taraflar Toplantısı, Avrupa Birliği Yeşil Mutabakat, çok müthiş bir gayret var ama maalesef ve maalesef kısa ve orta vadede kesin çözüm gözükmüyor.